Stefano ile on yıldır beraberiz ve ilk bir buçuk sene uzak mesafe ilişkisi yaşadık. Evet, aşkın gözü kördür ancak bir Türk bir İtalyan İsviçre'de evlenip beraber yaşamaya başlayınca işler biraz değişti ve ilk senemizi şu şekilde geçirdik. Ve ilişkimdeki kültürel çatışmalar, yeni bir dile ve ülkeye adaptasyon krizi, aileme, arkadaşlarıma duyduğum özlem vesaire yetmedi. Bir de üzerine bu dönemde panik bozuklukla tanıştım. O sırada Türkiye'de yaşayan çok iyi bir psikoloğum vardı. Çocukluk travmalarımı, çocuk Melis'i sürekli konuşuyorduk. Ancak bugün yurt dışında yaşayan Melis'in sesini duymakta biraz zorlanıyordum. Çünkü yurt dışında yaşamak, yabancı biriyle evli olmak, dil bariyerinin sosyal hayata etkisi ve bu yüzden arkadaş edinemeyip sürekli yalnız kalmak gibi konularda tecrübeli değildi. İsviçre'deki ilk senem bayağı zor geçti. Ta ki ben İsviçre'de kendi de benim gibi göçmen olan bir psikologla tanışana kadar. Terapilerimizin ardından Stefano ile tartışmalarımız şuna evrildi.